Herkese tekrar selam. Ekranda gördüğünüz motifi birlikte yapacağız. Bu motifi farklı yerlerde gördüğünüzü tahmin ediyorum. Kar tanesi motifine çok benzeyen bir motif aslında veya kar tanesi motifi de diyebilirsiniz. Ben sadece Pinterest'ten gördüm ve e, ekran görüntüsünü alıp şu an sizinle birlikte paylaşıyorum. Belki farklı yerlerde anlatımını elbette bulabilirsiniz. Genel bir motif olduğunu düşünüyorum. Ee, dolayısıyla bu da benim yorumum gibi düşünebilirsiniz. Ee, ve genelde bu motifin dışına bu şekilde yeşil ve kırmızı şeklinde kombin yapıl, yapılıyor ve e, ortasının beyaz olması da bence kar tanesi motifi şeklinde yorumlandığı için olabilir. Genelde beyaz, dışı yeşil ve kırmızı şeklinde giden bir motif. Siz bu motifi nerelerde kullanabilirsiniz? E, battaniye yapımında kullanabilirsiniz. E, atkı olabilir. Herhangi bir farklı motifleri bir araya getirdiğiniz projelerde kullanılabilir. Dolayısıyla tek bir noktada sınırlamadan farklı yerlerde elbette kullanabilirsiniz e, diye tahmin ediyorum. E, sıcak günlerde ben bu şekilde motifler yaparak e, kanalı aktif halde tut, tutmaya e, çalışacağım. Çünkü yaz modundayız ve e, dolayısıyla çok fazla örgü yapamıyoruz. Ama ben kanalın aktif halde e, gözükmesini istediğim için bu şekilde motiflerle devam edeceğim. Ama daha sonra elbette farklı projelere birlikte e, geçeceğimizi ümit ediyorum. Bunu yaparken üç milimetre tığ kullandım. Orta kalınlıkta koton akril karışımı bir ip kullandım. Elbette tığ seçimi sizin elinize ve ipinizin kalınlık incelik durumuna göre değişkenlik gösterecektir. Ve yaptığınız çalışmaları beğenirken hashtag olarak Songül Crochet hashtagini kullanırsanız etkileşim içerisinde olabiliriz. Ve Instagram adresimi bilmeyenler için ise açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. Songül e, Private Crocheting. Oradan da beni elbette takip edebilirsiniz. Ve farklı motif örneklerinin olduğu oynatma listesinin linkini de bırakıyorum. Oradan da farklı motif örneklerini görebilirsiniz. Ve farklı motif örneklerini arıyorsanız eğer size bir fikir oluşturur diye düşünüyorum. Motifin kalın e, uzunluğunu, büyüklüğünü merak edenler için ise hemen size söyleyeceğim.
on iki santimetreye on iki santimetrelik bir motif oldu. Ve farklı bir projede tekrar görüşmek üzere. Şimdi sihirli halka yapalım. Onu ben şu şekilde yapıyorum. İpi parmağıma çapraz doladım ve kısa ipi tutuyorum, bırakmıyorum. Sonrasında buradan şuradan tığ geçiriyorum. Buradaki ipi alıyorum ve zincir çekiyorum. Şuradaki kısa ip ve şuradaki ipi bırakmıyorum. Elimle hala tutuyorum parmağımla çıkardığımda. Yine aynı şekilde tutuyorum. İki zincir daha çekiyorum. Toplamda üç zincir çekmiş oldum. Şimdi on dört tane ikili trabzan yapacağız. on dört dedim ama on beş tane ikili trabzan yapacağız. Zincirle birlikte on altı tane ikili trabzan olmuş olacak. Şu an ilkini yaptım. bir, iki, üç, biraz çekebilirim artık bu ipi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Zincirle birlikte burada on altı tane trabzan var demek. Çektim ve bunu zincirle trabzan arasındaki şuradaki noktaya batarak kapattım. Şimdi ikinci sıraya başlayacağız. üç zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Bu bir trabzan, yani ikili trabzan yerine denk gelecek. Araya da iki tane zincir çekmem gerekecek. Dolayısıyla beş tane zincir çektim ve aynı yere batıp ikili trabzan yaptım. Şimdi bu sırada bir boş bırakıp ikili trabzan, iki zincir ve aynı yere ikili trabzan yaparak devam edeceğiz. Şuradaki boşluk, evet, şu an tam oldu. Şimdi bir boş bırakıyorum, sıradakine batıyorum. İkili trabzan, iki zincir ve aynı yere batıyorum. İkili trabzan. Bu sırada bunu yapıyoruz. Bir boş bırakıyorum.
İkili trabzan, iki zincir, aynı yere batıyorum. İkili trabzan. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi sonuncusunu yapacağım. Bir boş bırakıyorum, batıyorum. İkili trabzan, iki zincir ve aynı yere batıyorum. İkili trabzan. Bundan sekiz tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve buradaki beş zincirle birlikte sekiz tane oldu. beş zincirin hemen buradan bir, iki tane boş bırakıp üçüncüye batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Sırayı tamamladım. Şimdi yeni sıra için buradaki iki zincire kaydırma yaparak geçiş yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. Burada iki tane ikili trabzan var demek. üç zincir çekip aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırada iki zincirlere bunu yapıyoruz. Diğer iki zincire geçerken zincir vesaire çekmiyorum. Batıyorum. iki tane ikili trabzan, üç zincir ve tekrar aynı yere batıyorum. iki tane ikili trabzan. sekiz tane iki zincire bunu yapacağız. iki tanesini yaptık. Şimdi üçüncüsünü yine birlikte yapalım. iki zincire batıyorum. iki tane ikili trabzan, üç zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. iki tane ikili trabzan. Kalan beş tane iki zincire de bunu uyguluyorum. Bitim noktasında buluşuyoruz. Gördüğünüz gibi tamamladım. Sırayı bitirmek için ise zincirle trabzan arasındaki şuradaki noktaya batıp kaydırma yapıyorum. Ve üç zincire kaydırma yaparak geçiş yaptım. Şimdi buradaki üç zincirlere batarak bu sırayı devam edeceğiz. Yani bir, iki, üç zincir çekiyorum ve aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte burada üç tane ikili trabzan var demek. üç zincir çekip tekrar aynı yere batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada üç zincirlere bunu yapıyoruz. Yani üç tane ikili trabzan, araya üç zincir ve tekrar üç tane ikili trabzan. Şimdi bir tekrar daha yapalım. Diğer üç zincire geçmek için sadece batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çekip tekrar aynı yere batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde tekrar ediyorum. Bir tekrar daha yapalım. üç zincire batıyorum. üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir çekip tekrar aynı yere batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde kalan üç zincirleri tamamlıyorum. Geriye beş tane kaldı. Bitiminde görüşüyoruz. Ve sırayı bitirmek için ise üç zincirle ikili trabzan arasındaki yere batıp kaydırma yapıyorum. Yeni sıra için kaydırma yaparak buradaki üç zincire kadar ilerliyorum. Ve bir, iki, üç zincir çekiyorum ve üç zincire batıp üç tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte burada dört tane ikili trabzan var demek. iki zincir çekip tekrar aynı yere batarak dört tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Bu sefer aralarda bir zincir var. Tekrar üç zincire batıp dört tane ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı yere batıp dört tane ikili trabzan yapıyorum. Ve diğer üç zincire geçmek için bir zincir, dört tane ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı yere batarak dört tane ikili, tra- ikili trabzan yapıyorum. Kalan beş tane üç zinciri aynı şekilde yapıyorum ama bu sefer aralara bir zincir çekeceğiz ve bitirirken görüşüyoruz. Sıra sonuna geldim. Sırayı bitirmek için ise bir zincir çekiyorum. Zincirle trabzan arasındaki şuradaki noktaya batıp kaydırma yapıyorum. Tekrar bir zincir çekerek artık bu ipi kesiyorum. Yeni sıra için yeşille devam edeceğim. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Tığa ip alıyorum. Herhangi bir iki zincirden başlayabilirsiniz. Batıyorum buraya ve iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip iki zincire tekrar batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi üç tane ikili trabzan yapacağım ve şuradan başlayacağım. bir, iki ve üç. Buradaki trabzanı boş bırakıp sadece bir zincire batıp ikili trabzan yapıyorum. Buradaki ikili trabzanı boş bırakıp ikinci ikili trabzana batıp ikili trabzan yapıyorum. Sıradakine batıyorum, tekli trabzan ve sıradakine batıyorum, sık iğne. Buradaki iki zincirlik boşluğa ise kaydırma yapıyorum. Şimdi bunu tekrar ediyorum. Buradaki köşeye kadar. Yani kaydırma yaptıktan sonra sık iğne yapıyorum. Sonrasında tekli trabzan, sonrasında ikili trabzan, bir boş bırakıyorum, zincir boşluğuna batıyorum, ikili trabzan, bir boş bırakacağım ve üç tane ikili trabzan yapacağım. Şurası zincir boş bıraktım, buraya battım ve bir, iki, üç, üç tane ikili trabzan yaptım. Yani burayı yaptım. Şimdi zincir boşluğuna diğer köşe için iki tane ikili trabzan, üç zincir, tekrar aynı yere batıyorum. iki tane ikili trabzan. Tam bu noktadayım. Şimdi bunu bir tekrar daha yapalım. Sonrasında üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen şuradan batarak başlıyorum. bir, iki ve üç. Bir boş bırakıp zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan. Bir boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. İkili trabzan, sonrasında tekli trabzan, sonrasında sık iğne. Buraya geldim. Şimdi iki zincire kaydırma yapıyorum. Tekrar ediyorum. Yani sık iğne. Artık bu ipi yeterince gizledim. Sonrasında tekli trabzan, sonrasında ikili trabzan, bir boş bırakıyorum, zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan, bir boş bırakıyorum. Üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Ve köşeyi oluşturuyorum. Devam ediyorum. İki zincire batıp iki tane ikili trabzan, üç zincir çekip tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve buradan başlayarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir boş bıraktım, zincir boşluğuna battım, ikili trabzan, bir boş bıraktım, ikili trabzan yaptım. Sonrasında tekli trabzan, sonrasında sık iğne, iki zincire batıyorum, kaydırma ve devam ediyorum. Sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan, bir boş zincire, ikili trabzan, bir boş bırakıyorum. üç tane ikili trabzan ve iki zincire geldim. Köşeyi oluşturuyorum. Yani iki zincire iki tane ikili trabzan, üç zincir çekip tekrar aynı yere batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum ve buradan başlayarak üç tane ikili trabzan, bir boş bıraktım. Zincir boşluğuna ikili trabzan, bir boş bırakıyorum. İkili trabzan, tekli trabzan, sık iğne, iki zincire kaydırma, sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan, bir boş, zincir boşluğuna batıyorum. İkili trabzan, bir boş bırakıyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve başlangıç noktasına geldim, batıyorum, kaydırma yapıyorum ve sırayı bitirdim. Şimdi son sıraya birlikte geçiyoruz. Son sıra için bir, iki, iki zincir çekip hemen aslında burada bir zincir çekeceğim. Burada sanki zincir yokmuş gibi düşünün. Şuradaki ipi de üzerine alıyorum. Trabzanla başladım gibi düşünün. Zinciri yok sayın. İkili trabzan yaptım. Sonrasında bir ikili trabzan daha yapıyorum. Şimdi köşeye geldim. Köşede iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeler bu şekilde iki tane ikili trabzan, araya üç zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi beş tane ikili trabzan yapacağım. Hemen şuradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir de yürüttüm gördüğünüz gibi, biraz daha çektiriyorum. Sonrasında tekli trabzan yapıyorum buraya. Şimdi yedi tane sık iğne yapacağız. Hemen şuradan başlıyorum. İkili trabzandan bir, iki, üç, burası kaydırma olan yer, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne yaptım. Şimdi tekli trabzan yapıyorum ve beş tane ikili trabzan yapacağım. Köşedeki zincire kadar bir, iki, üç, dört ve beş. Köşeye geldim. Şimdi köşeyi birlikte yapalım. Yani iki tane ikili trabzan, araya üç zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir kenar birlikte yapalım. beş tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen şuradaki baştan başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tekli trabzan, yedi tane sık iğne. bir, iki, üç, dördüncüsü her zaman kaydırmaya denk gelecek. dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne yaptıktan sonra bir tekli trabzan ve beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş ve diğer üçüncü köşeye geldim. iki tane ikili trabzan, üç zincir, iki tane ikili trabzan, beş tane sık iğne, beş tane ikili trabzan, sonra bir tekli trabzan, araya yedi tane sık iğne, tekrar bir tekli trabzan ve beş tane ikili trabzan yapıp köşeye ulaşıyoruz ve burayı da aynı şekilde tekrar ediyoruz. Tam şu noktada bitirirken görüşüyoruz. Ve sıra sonuna geldim. dört tane ikili trabzan yaptım. Buradaki zinciri yok sayıyor, sayıyoruz demiştim. iki tane ikili trabzanın arasındaki şuradaki noktaya batıp kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekerek sabitliyorum.
İpi kestim. Çıkardım. Bunu da şöyle iğneyle yapacağım ben. Siz kendi bildiğiniz yöntemi kullanabilirsiniz tabii ki. Şöyle yaptım. Çevirdim arkasını. Buradan dikkatli şekilde önden gözükmeyecek şekilde trabzanların arka katına batarak yürütüyorum. Elimle düzeltiyorum. Fazlalığı dikkatli şekilde kesiyorum. Bu ipi de iyice çekeceğim. Sonrasında ince bir tığla buraya sabitleyip az önce yaptığım gibi trabzanların arka katlarını vererek gizleyeceğim. Bunu da aynı şekilde ve böylelikle motifi bitirmiş oldum.